O milliyetçidir.
O tüm ümidinin gençlikte olduğunu söyleyendir.
O gençlere on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı hediye edendir.
O tüm dünyanın saygı duyduğu kişidir.
O bir devrimcidir.
O gençlere her zaman önem verendir.
O halkçıdır.
O cumhuriyetçidir.
O kadını özgür kılandır.
O kurtuluş mücadelesi verendir.
O ileri görüşlülüğüyle bu millete ışık olandır.
O laiktir.
O elli yedi yıllık ömrünün otuz yedi yıllık kısmını cephelerde savaşarak geçiren bir halk kahramanıdır.
O bu milletin sahip olduğu pek çok hakkın savunucusudur.
O Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur.
Cumhur Atatürk'ün umumi hallerinde vehamet dün gece saat yirmi dörtte neşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuzu beş geçe büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişlerdir.